Düzenlemiş oldukları Göy Festivali'nde Azat Yakut kardeşimin göyü atacağı bu iki kuşu provalarda defalarca güzel saat izledik. İnşallah bugün de izlediğimiz saati Azat'a ve buradaki misafirlerimize uçarlar. Rabbim Azat'ın emeğini boşa
Allah utandırmaz.
Amin.
çıkarmaz inşallah.
yirmi beş Temmuz Azat Yakut kardeşimizin göğüdür. Terzioğlu mahallesine geldik. Arkadaşımız genç yaşına rağmen gerçekten hem duruşu hem karakteriyle hem de emek verdiği kuşlarla Van kuşuna değer katan bir kardeşimizdir. İnşallah şans senden yana olur.
Allah razı olsun abi.
Güzel saatler izleriz. Gönlümüz bu yönden yana. Kuşlarını mühürleyelim. Hazır hissettiğin zaman bunun kuyruğu hafif poçuğuna bir tane vuracağım.
Mühürle abi. Nereye vuracaksın abi?
Hafif Azat sık.
Ha, bir tane de hafif kanadına vuracağım. Ha.
Onun da öyle kuyruğuna vuruyor.
Sinan abi beraber çatıyı bağlayacağım.
Tamam, dur.
He? Bu çatıyı köşeye. Mavi milli bağlayacak.
Ha, kuş ne zaman hazır hissetse kuşların at desen, saatimi tut desen zaten kuralları biliyorsun.
Sen abi şey yap. Muharrem abi.
Arkadaşlar kuşlar taklacı olduğu için biraz zor kalkıyormuş.
Kaldır. Alt tarafına.
Sinan kardeşimiz üstten atacak.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin abi.
Kolay gelsin. Nasılsın?
Yani bunlar da kuşları ürkütmek amaçlı zaten saatini tutmadığımızdan
Maşallah. Veysel abi hoş geldin.
Abi o binaya gidebilir ha.
dolayı şimdi bilip bilmeyen insanlar yorum yapacaklar.
Ha. Havala o karşıdaki bina var ya.
En azından açıklayalım, sonradan demesinler niye kuşun altından böyle yapıyorsunuz.
Yani.
Şimdi zaten sen burada
Abi hoş geldin.
Bu inecek oraya abi.
olmasaydın şükür ederdim. Bu şey yapmıyor.
Bozulacak zamanı buldu.
Kaldır.
Kaldırdım da çalışmıyor.
İki tur teksen.
Mahsustan rakibi
Şarjı mı bitti?
Ulan ne rakibimi diye çalışayım ya.
Bak. İnmezler o kuşlar.
Hadi.
İnşallah yok güzel.
Bas bas sık çalış çalış.
Oraya bir tur atsaydı böyle vız vız edeydiler ya.
Ha ben şey yapacağım şimdi.
Maşallah.
Maşallah.
Burada bırakmıyor kalksın bak. Sınırlı bölge Ferit benim ilk aradığım sınırlı bölge değil.
Buraya askeri bölge şey olduğu için otomatikman
Yo böyle iki üç tur atsalar tamamdır.
Tamam buradan inmezler kolay kolay Azat.
Az biraz daha kalksın Veysel abi böyle bir iki dakika bir şey olmaz.
Bak araç kısıtlanmış bölgede kalkış yapamıyor.
Dokuzu üç geç.
bir de hakem bizi de bunu da senin hırsını kimseyle her şeye karışsan
<laughs> Allah. Gel.
Ola ola.
sus ya.
Yüco. Yüco şeyin orada.
Beni deli etme ya, manyaksın nesin ya. Yetime bak o.
Veysel.
Abi.
Abi öncelikle seni tebrik ediyoruz.
Abi Allah senden razı olsun.
Kuş, kuş attın.
Akkuş attın abi.
Hayırlı olsun. Senin görüşlerini alalım.
Allah razı olsun abi. Vallahi abi herkes gibi ben de emek verdim. Bugün de benim sıramdı.
Abi sen güvercin falan besliyor musun?
İskender abiyi de tebrik edeyim. Kuşların ciğeri ne kadarsa o kadar uçacaklar.
Ha.
İnşallah, inşallah güzel bir saat izleriz.
Genelde bu numaralar güvercinler
Allah razı olsun abi.
Van kuşuna değer katıyorsunuz.
için arıyorlar değil mi bu abi?
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun abi.
Biz buradayız. İnşallah güzel bir saat izleyeceğiz.
İnşallah abi.
İnşallah. İlerleyen saatlerde zaten tekrardan şey yapacağız, bağlanacağız.
Eyvallah.
Buradan bir ufak bir görüntü alalım. Daha sonra zaten çekim yapacağız inşallah nasip olursa. Maşallah kuşlar.
Abi.
Maşallah kuşlarına.
He?
Buraya gider onların.
Emeklerine sağlık olsun inşallah. Arkadaşlar biz buradayız zaten. Bakalım kuşlar ne uçacak.
Üç tane tek var.
Arkadaşlar kuşlarımızı attık. Hakem abimiz de Abdullah Erişiş. Abi kuşları attık.
Selamünaleyküm.
Duygularını alalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Terzioğlu Mahallesi'ndeyiz, Van merkezde. Azat Yakut kardeşimin köyündeyiz. İki tane kuş attı. Kuşlar kalktılar. Normalin biraz üzerinden maşallah açığa doğru gittiler. Şu an kuşların dama gelmesini bekliyoruz. İnşallah güzel saatler izleriz. İnşallah Van kuşu hak ettiği değeri bulur. Bu çekememezlik, bu karalama politikasını insanlarımız inşallah bir kenara bırakır. Bu işlere emek veren insanlara destek olurlar. Burada Veysel abim var, Sinan var.
Onun da görüşlerini alacağız.
Onlar da bu işlerin içindeler. Hakemlik olsun, organize işleri olsun. İnşallah insanlarımız bazı şeylerin farkına varır, bilinçlenir. Hani birbirimizi yemekle, karalamakla bir yere gelinmez. Birlik beraberlikle bir yere gelinir. Zaten bizim bu festivalleri düzenlememizin en büyük sebebi Van kuşunun, Van kuşçularının birlik beraberlik çatısı altında toplanıp bu kuşu gereken hak ettiği değeri bulunmasını sağlamak. İnşallah bugün de Azat Yakut kardeşimiz de genç bir kardeşimiz, kuşları da güzel güzel emek de veriyor.
Dada. Valla me hiç nexwariye valla mina bahçeyne.
İnşallah emekleri boşa çıkmaz, güzel saatler izleriz.
Tiki behs geliye.
Buradan Van kuşu besleyen, seven bütün hobidaşlarıma çok selamlarımı söylüyorum.
Veysel abidir, Abdullah abidir, Nihat abidir.
Eyvallah abim benim.
on on beş kişiyiz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz. Bu organizasyonu yaptığınız için. Siz de güzel bir emek veriyorsunuz Van kuşunun bir yerlere gelmesi için. Ee, inşallah kuşlarımız da güzel uçacaktır.
İnşallah, inşallah,
Biz buradayız. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
İnşallah.
Veysel abi. Veysel abimiz.
Azat kardeşimizin kuşları maşallah güzel kalktılar, normalin üzerinden açığa gittiler. Bekliyoruz. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Diğer yarışmacı arkadaşlara da başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Bekliyoruz.
Sinan abim.
Oğuz abi, Azat kardeşimi öncelikle tebrik ediyorum. Kuşları güzel kuşlar. Hani izlemişiz, inşallah burada izlediğimiz saatleri bugün burada da izleriz. Rabbim emeğini boşa çıkarmasın. Abdullah abi ile Nihat abiyi de tekrardan Reşit Kuş'tan, e, Halit Gezer, e, Salih Baytar, Feyyaz Aydın, bu Van'da bu sene festival düzenleyen bütün abilerimi tebrik ediyorum.
Amin.
İnşallah güzel, sorunsuz bir şekilde festivallerimizi bitiririz. Güzel saatler izleriz. Baş tacısınız abi.
İnşallah Allah razı olsun. Biz buradayız arkadaşlar. İnşallah kuşlar güzel uçacaklar. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Evet, abi işte mesela. Yine ki görünmedi.
Arkadaşlar bir tane kuşumuz bıraktı geldi. Yavru olan. Şu anda hakemimiz on beş dakika bir süre verdi buna. Tekrar kalkar mı diye. Kalkarsa saat devam edecek. Kalkmazsa saat kesilecek. Abdullah abi. Ee,
Kuşlarımız bugün gerçekten de hava aşırı nemli. Bir de kuşların herhalde şahin kanatları dökmüş. Aşırı fitteydiler. Bir yaklaşık on dakika önce bir tane yavru olan bıraktı, biraz düştü. Kurallar gereği şu an on beş dakika süre verdim kuşa. İnşallah tekrardan toparlanıp kalkar. Eğer ki on beş dakika süre içerisinde toparlanıp kalkmazsa saatini keseceğiz. Yani bizim kurallarımız, biz yirmi kişi katılanlar hepimiz birlikte belirlemişiz.
aynen aynen.
Konuşmuşuz.
Kuşumuz burada şu anda geziyor.
Aşırı sıcak, nemli bir hava var yani. Boğucu bir hava var.
on beş dakika bekleyeceğiz.
İndi yere iniyor.
Bir yabancı kuş indi ya.
Ee, karşı binaya bırakıyor kendini.
Evet. Kuşumuz Orayı belirledi, oraya inecek belki.
Hmm. İndi.
Kardeş Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun abi
Amin.
Allah utandırmasın senin insanlığın, senin bu güzel gönlün, yüreğin.
senden. Allah razı olsun. Eyvallah abi. Başımın tacısın abi.
Kardeşimi gerçekten de tebrik ediyorum.
Eyvallah abi.
Bu güzel kuşları yetiştiriyor, bu emeği veriyor. Hava da diyebilirim yani bugün çok aşırı nemliydi. Bu kuşlar da fitteydiler. Yaklaşık on dakika önce yavru zaten atmadan önce kendisi dedi.
Evet.
Nem oranı fazla.
Şahin baş kanatları eksikti.
Eksiktir abi.
Bizi dört dörtlük ağırladı. Kendisine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Allah razı olsun abi. Sen de başın gözüm üstüne geldin.
İnşallah önceki yıllarda yine kardeşimi sahalarda
İnşallah abi. Bizi de bu
üç saat
göreceğiz.
platformda yer aldığın için abi
yirmi beş dakika uçtu
Allah
Allah senden razı olsun.
galiba.
Ee, ne kadar uçtu hakem abimiz?
razı olsun, sağ olasın. Teşekkür ederim. Kuşumuz üç saat yirmi beş dakika uçtu.
üç saat yirmi beş.
Emeklerine sağlık kardeşim. O bir olan yanındaki kuş şu an daha da göydedir. Ama kurallar gereği ilk gelen bitirdiği için bu şekil oluyor.
Nasip abi.
Ama o biri daha da göydedir.
Abi seni tebrik ederiz.
Emeklerine sağlık,
Allah razı olsun abi.
Allah teşekkür.
kesene bereket, evin
Diyecek bir şey yok abi. Geriye kalanlara hepsine başarılar dileyim abi.
Allah kuşlarına zeval vermesin. Aynen.
Ben de günüm diye attım, nasibimde üç saat yirmi beş dakika vardı. Oyunu uçtular abi.
Seni tebrik ediyoruz. Maşallah kuşlarına çok sağ ol, var olasın.
Allah razı olsun abi. Eyvallah abi. Baş tacısın. Eyvallah abi.
Misafirperverliğinden dolayı ayrıyeten
Tebrik ediyoruz. Aynen öyle. Aynen.
Eyvallah abi. Başımın tacısın.
teşekkür ederiz. Buradan Van kuşuna gönül vermiş herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizden tek ricam, lütfen bu göyler yapılırken yirmi kişi benim festivalimde var ve hepsi de kuşuna güvenmiş ki bu göğe girmiş. Biz kimse sanmasın kafamıza göre şeyler düzenliyoruz. Toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılarda da nasıl olacak, kurallar nasıl olmalı diye tartışıyoruz, oylamaya sunuyoruz. Ve ben ve ortağım Nihat Özister abimiz. Oylama sonucu kurallar neyse onu kayıt altına alıp uyguluyoruz. Bilip bilmeden sizden ricam, kimse boş yorum yapmasın. İşin aslını aslarını bilmeden yorumlarla milletin aklını bulandırmayalım. Buradan herkese saygılar, sevgiler.
Maşallah.
Evet.
Tamamdır artık.
Tamam abi, teşekkür ettik arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin.
Bunları atacaktım Abdullah abi.
Allah'a emanet olun. Bir şey olmaz.
İkisini nasibini
Nasibinde,
Maşallah ikisine de.
atacağız zaten.
Maşallah.
nasibinde ne varsa o inşallah. Allah bin hayırlı etsin.
Amin.
Maşallah kuşlarına.
Amin. Eyvallah. Değil mi? Zeynep, eski Zeynepler.
Zeyneplerine bak. Ercan gel.
Maşallah kardeşimizin kuşlarına. Azat kardeşimizin kuşları.
Yo çektim.
Allah bereket versin inşallah.
Var kendi kuşlarım.
Kral. Kral buradan belli.
Maşallah.
Ben de bunlar da.
Kardeşimizin kümesi.
Burada o.
Bu neyime bıraksana abi.
Maşallah her kuşçu bunu yapmıyor. Bu ilacı ben kendim de kullanıyorum. Bu vitamindir.
Evet.
Belçika ürünüdür.
Gervit doğrudur.
Gervit. Bak litrelik bile yani milimlik de değil. Şu an arkadaşlar Google'dan açıp bakabilirler. Şu anki fiyatı bunun bir yedi yüz ile bir sekiz yüz arası.
Aynen.
İnşallah pantolon, Neftor,
Farmaton, Alfamin, Neftor. Hani arkadaşımız genç yaşına karşı her türlü kuşların ilacı, vitamini, bit
Emek veriyor.
bit ilacı, yumurtlama.
ilacı, can hiperden tut, yavru habı, her türlü emeğini vermiş.
Sinan abi.
Ben sadece takdir ediyorum kardeşim.
Ha valla gidiyor abi.
Aynen, aynen.
Bak
Biz de takdir ediyoruz maşallah.
Azat inelim aşağıya.
Dedi üç dört kişi yine coşturdu hakemi. Abi hakem haklı. Göstereceksin.
Kardeş biz de hakem, ben de ben bu altı sene de
Ne yapacaksın?
Abi şey yap.
hakem.
Gelen abilerimiz.
Vallahi billahi billahi.
Güzel abimsin benim.
Razı olsun abi. Eyvallah.
Allah senin dergahına bereket versin.
Eline sağlık. Allah sana işlerine kardeş.
Allah senden razı olsun abi.
Sen benim canımsın.
Abi.
Amin amin.
Görmüş ya kiminle ya
Her şey için teşekkür ediyorum.
Azat Allah razı olsun kardeş. Allah kapı etsin.
Arkadaşlar göğümüz bitti.
Kesene bereket, tezgahına bereket.
Arkadaşımızı tebrik ediyoruz.
Cani.
Eyvallah abi.
Azat yegane.
Dayı Allah
Misafirperverliğin için de çok sağ olun.
Söyleyemeyeceğim.
Allah razı olsun.
Kendisini tebrik ediyoruz. Allah razı olsun. Çok güzel yavruları işte.
Görüşürüz Abdullah abi. Abi görüşürüz.
Azat abi.
Gel abi, Allah'a emanet.
Dergahın bereket.
Eyvallah abi.
Allah senin Yavuz Baba.
Hoş geldin. Allah'a emanet.
Gelirsen Yavuz.
Yavuz abi git sen.
Çok sıcaktı. Çok.
Allah razı olsun.
Çok.
Allah evini şen etsin.
Amin amin.
Yavuz abi hala karşı.